Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlere bu ay içinde gelebilecek aktüel ürünlere hep birlikte bir bakalım. yetmiş santim çapında papatya yer sofrası, fiyatı ise kırk beş lira. İki farklı modeliyle çelik çırpma kapları, fiyatı ise on dört doksan beş. Her biri bin C C seramik kapaklı cam kavanozlar, adet fiyatı on beş doksan beş. Çok pratik ve güzel bir ürüne devam ediyoruz. Mop patik, ayağınıza giyip ev içerisinde dolaştığınızda evinizin tozunu almış oluyorsunuz. Fiyatı ise dokuz doksan beş. Bambu bulaşık sepeti ve tabaklık, fiyatı ise elli dokuz doksan beş. Titiz markasından kaşıklı cam baharat seti, bir stand ve üç baharatlıktan oluşuyor. Fiyatı ise on dokuz doksan beş. Bu arada arkadaşlar gelmesini istediğiniz ürünleri siz de yorumlara mutlaka yazın. Çubuk ateş ölçer on yedi doksan beş fiyatı var. Dışları desenli seramik ikili oval fırın kabı set fiyatı yirmi dört doksan beş. Paşabahçe'den her biri dört yüz kırk C C'lik dörtlü meşrubat bardağı takımı fiyatı ise on dört doksan beş. Kapaklı porselen kupalar birbirinden güzel renk seçenekleriyle adet fiyatı yirmi dokuz doksan. Kulplu ve saplı olmak üzere yirmi iki santimlik çelik süzgeç çeşitleri her biri on dokuz doksan beş. Keramika'dan desenli katlı kurabiyelik yirmi dört elli fiyatı var. Sarı ve beyaz rengiyle Premier'den Tornado el blenderı fiyatı ise elli dokuz lira. Turkuaz, pembe ve kahve renkleriyle petek saksı çeşitleri her biri beş doksan. dokuz yüz mililitrelik ölçme kabıyla beş bıçaklı el rondosu fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Keramika'dan on iki parçalık çay fincan seti desenli bir ürün altı kişilik set fiyatı ise elli dokuz doksan. Şahane bir ürünle devam ediyoruz. Tam yedi parçadan oluşan hanedan şerbet seti fiyatı ise yüz otuz dokuz doksan beş. Fakir'den Romans Tak serisinden saç kurutma makinesi elli dört doksan beş fiyatı var. Farklı desen seçenekleriyle her biri yedi yüz mililitrelik çelik mataralar adet fiyatı yirmi dokuz doksan. Dantelli saten hurç çeşitleri elli santime yüz santim ölçülerinde adet fiyatı on yedi doksan beş. bir nokta iki litrelik demli iki nokta dört litrelik suluğuyla cam çaydanlık elli dokuz doksan beş fiyatı var. Everest'ten Everwatch akıllı saat var. Fiyatı ise seksen dokuz doksan beş. Ayakkabıları makineye atarken oldukça lazım olan ürünler arasında lüks ayakkabı yıkama filesi adet fiyatı sekiz doksan beş. Farklı desen seçenekleriyle bir litrelik borosilikat cam mataralar her biri on altı doksan beş. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atmayı ve yorumlara gelmesini istediğiniz ürünleri yazmayı unutmayın. Hızlıca devam ediyoruz. yirmi altı santimlik döküm ızgara tava doksan dokuz doksan fiyatı var.
Mikrofiber kumaştan havlu boneler her biri on iki elli. Özel kapağıyla beş yüz C C'lik cam yağlık ve sirkelikler adet fiyatı on dört doksan beş. Forever markasından şarjlı yüz temizleme cihazı yirmi dört doksan beş fiyatı var. dört parçadan oluşan bambu spatula kaşık seti on iki doksan beş fiyatı var. İki farklı model seçeneğiyle birbirinden şık cam sıvı sabunluk çeşitleri adet fiyatı on iki doksan beş. Titiz'den beş yüz mililitrelik ölçü kabı yedi doksan beş fiyatı var. Çok güzel ve ucuz bir masayla devam ediyoruz. doksan santim yetmiş altı santim ölçülerinde metal ayaklı çalışma masası seksen dokuz lira fiyatı var. altı farklı rengiyle düzenleyici rattan basket sepetler her biri dört doksan beş. Natura Love'dan on iki parçadan oluşan standlı bıçak seti yüz elli dokuz lira fiyatı var. Ahşap saplı plastik sepet ikili bir set bu, fiyatı ise on sekiz doksan beş. Mutfaktaki işimizi kolaylaştıracak ürünler arasında başı çekiyor süzgeçli kepçe, fiyatı ise beş doksan beş. Salonlara yeni bir soluk getirecek üç renk zigon sehpa set yetmiş dokuz doksan beş fiyatı var. Yumurtanın sarısıyla beyazını rahat bir şekilde ayırabileceğiniz plastik yumurta ayırıcı dört doksan beş fiyatı var. Hazneli yumurta fırça seti de var arkadaşlar. Onun fiyatı ise dokuz doksan beş. Rakle'den de yedi parçadan oluşan şerbet seti altı bardak ve bir adet de şerbetlikten oluşuyor. Fiyatı ise yetmiş dokuz doksan beş. Banyolar için çok güzel ikili banyo paspas setleri her biri yirmi dokuz doksan. Ahşap çekmeceli ütü masası, bir adet ahşap çekmece, iki adet hasır sepet ve bir adet katlanır açılır ütü masası, fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Kek kalıbı çeşitleri muffin ve kelepçeli olarak her biri yirmi dokuz doksan. dört bölmeli hasır çekmece içi kaşıklık on dokuz doksan beş fiyatı var. Farklı desen seçenekleriyle pamuklu çift kişilik battaniyeler adet fiyatı altmış dokuz doksan. Salonlar için yüz yirmi santime yüz yetmiş santim ölçülerinde dijital baskılı halı altmış dokuz doksan fiyatı var. Evet arkadaşlar, siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Su tutmaz kapı paspası çeşitleri kırk beş santim yetmiş beş santim ölçülerinde adet fiyatı on iki doksan beş. Goldmaster'dan pembe ve kırmızı rengiyle iki bin iki yüz wattlık elektrikli süpürge fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Akıllı üç kademeli tekerlekli sehpa, bir çekmecesi var, açıldığında masa oluyor, kapandığında orta sehpa oluyor, fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. üç kapılı üç çekmeceli aynalı gardırop da var, onun fiyatı ise beş yüz doksan dokuz lira. Paşa Bahçe'den desenli saklama kabı çeşitleri adet fiyatı üç elli. Canlı çiçek sukulent çeşitleri her biri dört doksan beş. Akel'den içerisinde bir adet tepsi hediyesiyle bin yüz wattlık davul fırın yüz kırk dokuz lira fiyatı var. Kumtel'den set üstü inox ocak fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira.
İki farklı rengiyle dört bölmeli dolap düzenleyici, adet fiyatı on üç doksan. Göz alıcı bir ürüne devam ediyoruz. Üçlü dekoratif cam şandan seti, fiyatı ise altmış dokuz doksan. Casillo Home'dan mandal sepetli kurutmalık elli dokuz doksan fiyatı var. Rakle'den yirmi iki santimlik sunum kasesi on yedi doksan fiyatı var. Tekli koltuk bekleyenler vardı. Metal ayaklı tekli Chester koltuk fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira. Dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık bir adet de tepsisi var. Fiyatı ise yirmi dört doksan. Altın yaldızlı standlı kupa seti dört adet kupa ve bir adet standtan oluşuyor. Fiyatı ise elli dokuz doksan. Colorina'dan iki farklı renk seçeneğiyle yirmi bir santimlik dik kenarlı tabaklar adet fiyatı yedi doksan beş. Bir adet stand ve dört adet sosluktan oluşan dörtlü seramik sosluk ve reçellik seti fiyatı ise otuz iki doksan. Casillo Home'dan kapitoneli yatak örtüsü çeşitleri iki yüz santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde birbirinden güzel desen ve renk seçenekleriyle adet fiyatı yetmiş dokuz doksan. Fakir Vienna serisinden taze ve lezzetli kahveler içmek için fincanlı filtre kahve makinesi, çok kullanışlı ve pratik bir ürün. Bir adet ölçü kaşığı ve bir adet fincanı var. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira. İki farklı modeliyle çelik çırpma kapları, fiyatı ise on dört doksan beş. Evet arkadaşlar, bu muhteşem ürünlerle BİM Kataloğu Aktüel tahmin listesinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.